Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survival'ımıza devam ediyoruz. Şöyle bir şey yaptım. Daha geçen bölümde yapmıştım. Bir de şundan yaptık mı tamam. Ha. Full demir set olduk. Ayran. Ayran. Ayran set olduk. Wow. Keselim şunu, kes kes kes. Hayvan. Hayvana bak. Abi. O gelirse bizim işimiz biter. Hayvan. Şöyle şu iron pickaxe yaptım. Ama daha onu kullanmayacağım. Arkadaşlar bir dahaki madene gidişimizde ne yapalım ya? Chest yapıp başlayalım. Şöyle şunun üstünü kıralım. Kitaplar da olsun yani. Zaten geliştikçe ben kıracağım. Şu an bir şey koyasım yok. Var ya, şunları koyacağım. Ciddiyim gıcık. Ciddi ciddi gıcığıma gitti. Aa, iron set. Ay. Artı on iki demirimiz kaldı. Vay. Ben de şimdi şuna şey istiyor sandım ya. Ama bizim böyle stone'imiz yok ki. Pişmiş. Ya ben arkadaşlar şimdi ne yapacağız onu da bilmiyorum. Şöyle. otuz iki kömürümüz varmış. Neyse. Şunları da hemen pişireyim. Gidip şimdi keselim hayvan. Ben hayvan içine bayılırım. Nerede hayvanlar?
Abi sesler geliyor. Aa. Ayran. Ayran. Şöyle hemen bir arkadaşlar bu videomuzun bu videoda da intro olmayacak. Ayran. Ayran, bu videomuzun da sonuna geldik. İyi yayınlar, iyi, iyi, iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.